Her şey, yaptığımız, yapmak istediğimiz her şeyde başarılı oluyoruz. O yüzden çocuk kütüphanesi çok önemli. Sizi baştan kitaba sevdirmemiz, daha çok okutmamız ve bu ortamları sağlamamız gerekiyor. Burada hem kitap çeşitliliğimiz çok, yaşlarınıza göre, birinci sınıfa göre, ikinci sınıfa, üçüncü sınıfa, hem de uygulamalı. Ama hepsinden siz daha güzelsiniz.
Kitaplar.
Kitaplarda da, kitapların içinde de sizin daha güzel yetişmeniz için ne var? Bilgi var. O ana fikirden çıkan sonucu da hayatımıza uygulamamız lazım. Mesela ne diyor bize? Çocukken spor yapın diyor. Spor yapmayı seviyor musunuz?
Evet.
Kimler spor yapıyor? Oo, maşallah. <laughs> Sizi alkışlıyoruz. Futbolu seven kaç kişi? Oo. <laughs> Yüzen, yüzmek isteyen, yüzen. Evet. Şimdi şu anda biz yeni 15 tane yüzme havuzu yapıyoruz. Bütün mahallelere yüzme havuzu yapıyoruz. Sizin çünkü yüzme çok önemli. Bedeninizi geliştiriyor. Biz de yapabilir miyiz?
Evet.
Onun için ne yapmamız lazım?
Spor.
Çalışacağız. Hem kitap okuyacağız, hem spor yapacağız. Evet, başka ne yapacağız? Size birer tane bisiklet hediye ediyoruz. Soğuk bir kış sabahı üşüyerek uyanan küçük bir kır faresi yakacak çalı çırpı bulmak için yola koyuluyor. Üşüyor fare, ısınmak istiyor. İçinde kalırsa ne olacak?
Hasta olacak.
Daha da fazla kalırsa ne olacak?
Çok, çok hasta olacak.
Donacak. Donacak. O yüzden biz farenin yaşamasını istiyoruz. Herkesin yaşamasını istiyoruz. Bakalım fare burada ne yapmış? Küçük fare uçsuz bucaksız ormanda kurumuş dallar, kozalaklar, çalı çırpı ne bulduysa topladı. Hepsini üst üste yığdı, sımsıkı bağladı. Çok yorulmuştu. Birden beklenmedik bir şey oldu. Ne oldu sizce?
Kızak.
Evet.
Kızak. Kızak.
Kızak kırıldı. Başka? Çok çalışmamız lazım. Birinci, çok çalışacağız. Baktıkça anlamadığımız bir şey var. Ne yapacağız? Annemizden, babamızdan destek isteyeceğiz. Değil mi? Arkadaşımızdan destek isteyeceğiz. Ama asla vazgeçmeyeceğiz. Yorulmayacağız. Ümitsizliğe düşmeyeceğiz. Canımızı sıkmayacağız. Mücadele edeceğiz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Buraya gel.
Çocuklar bugün için güzel fotoğraf çekilmek ister misiniz?